Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Undertale'e geçmedim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale'e bir nostalji gibi bir seri <laughs> yapıyoruz. Ama şu an Undertale'e bir şey oldu. <laughs> Undertale'i epey özledim. Bayağı özledim. Ve hani <laughs> şu an o kadar heyecanlıyım ki yani ilk defa falan Undertale oynuyor gibiyim yani o kadar. Şu an bunu tam ekrana koyunca bunun boyutu değişecek tabi. <laughs> Dur, ekranı ayarlayayım. Tamam. Evet, bu arada zaten bizim ana kitle biliyordur zaten herhalde, değil mi? Can resetliyorum. Bir de şöyle bir şey yapalım. Ama bunu şu an yapamayacağım. Tamam. Undertale'in yanlarındaki siyahlıkları birazcık kapatabiliriz. Şeyden. Tamam. Şimdilik böyle. Howdy, I'm Flowey. Flowey the Flower. <laughs> Selam Howdy. Ben <laughs> karıştı her şey, dur. Ben Flowey. Çiçek Flowey. <laughs> Hehehe. Ya tamam. Beni bilmiyormuş gibi yapmak biraz kaba değil mi? Biliyorum seni ya, tanışıyoruz işte. <laughs> Hazır mısın? İşte başlıyoruz. Gönder, gönder. Tamam, biliyorum. Hı. Kalbi gördün mü? Bu senin ruhun. İşte falan anlatıyor. Biraz aşk paylaşacağım, sevgi paylaşacağım. Hı. Hazır mısın? Toplayabildiğin kadar topla. Hı. Evet, kesinlikle. Hey dostum, hepsini kaçırdın. <laughs> Hadi bir daha deneyelim. Bu bir şaka mı? Toplar mısın? Mermilerin üstüne <laughs> Aynen. You know what's going on here, don't you? Hmm. Ben kaldım. Aha. Toriel. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Bu arada eğer Undertale'i ilk defa izliyorsanız bu videodan izlemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü hani ileride olacaklarla ilgili konuşma olasılığım var. Ve <laughs> hani çoğu yazıyı, çoğu tabelayı, çoğu yeri incelemeye de bilirim. Bildiğim şeyleri. O yüzden Bu video birazcık hani ilk defa şey yapıyorsanız bazı şeylere karşı yani yararınız olmayabilir diyeyim yani. Ne korkunç bir canavar. <laughs> Korkma evladım. Ben Toriel, harabelerin şeyiyim, koruyucusu. Ya bu canavarları seslendirmeyi de özlemişim ya. Of. You're the first human to come here in a long time. Uzun zamandır buraya gelen ilk insansın. Gel. Katılmamız aynı. Tamam. <laughs> Come, I will guide you through the this way. Türkçeden ziyade İngilizce seslendirmek daha hoş ama şimdi. Geldim. Yeni evine hoş geldin. Masum. Masum olan. Tamam. Burada çok puzzle olur falan. Puzzle'larla doludur falan. Sonraki odalarda da bir sürü puzzle var. Tamam. Şimdi biz şöyle bir şey yapacağım. Hayır, böyle değil. Oldu mu? Ama bunu büyütürsem gidecek. Cidden büyütsem. Tamam işte bu kadar falan oluyor ya. Bu kadar falan oluyor. İdare edin artık. <laughs> Maksimum. Ne yaptın? Splendid. Burada yer altında insan olarak yaşadığın süreçte yaratıklar sana saldırır falan. Tamam ya, böyle kalsın işte. Kendini hastamalısın falan. Hı. Şu mouse ortada kalmış. <laughs> Mouse gözükme kenardan. Bu arada pasifist yapacağım. <laughs> Kalk. Yılan. Ay, çok iyi, çok iyi. Orada da başka bir puzzle var. Acaba çözebilecek misin? <laughs> O puzzle bu değil. Evet. Kompliment.
Toriel'in bakışı. <laughs> Çok güzel. Gidelim. Puzzle bu ama işte şimdilik benim elimi tut. <laughs> Ya bana bakıyor ya bir de. Çok tatlı. Şimdilik puzzle'lar çok tehlikeli gibi gözüküyor. Anne, bir şey sorabilir miyim Toriel anne? Bu harabelerden bu kadar hani insan düşüyorsa ve hani insanları işte bu aralarda çok çocuk böyle takılıyorsa falan, neden bu kadar puzzle ve tehlikeli şeyler var? Hani <laughs> neyse. Buraya kadar iyi geldin falan işte ama buradan sonrası biraz zor olabilir. Buradan sonuna kadar tek başına gitmeni istiyorum. Bunun için beni affet falan filan. Ezberlemişim artık bazı replikleri be. Şu şarkılar bile ne güzel bu arada ya. Merhaba. Buna bir bakalım. <laughs> Buna bir bakalım. Buna bir bakalım. Bir dakika. Flowey. Flowey. Acaba Flowey'i Toriel'e şikayet edebilir miyim? <laughs> Anne. Bu yolun gerisinde hareket eden altın bir çiçek gördüm. <laughs> Bak anne. <laughs> Say hello. Anne, bir çiçek gördüm. Hareket ediyordu. Yerin altına girdi kendi kendine. Anne. Hareket ediyordu. <laughs> Ya of. Bir de bizim cildimiz niye sarı acaba? <laughs> Sarıyız. Çıktım anne, evet. Ya ben Toriel'e hep anne diyesim geliyor bu arada. Toriel anne. Toriel ana. Ya of, tamam. Şuradan bir tane beleş şekerimizi alalım. Burada iyi sonunda harbiden ben sadece bir tane alıyorum. Kötü sonunda sadece birden fazla alıyorum oradan. Çünkü neden? Kurallara uyuyoruz. <laughs> Sen direkt Görüşürüz. Gold verseydin bari ya. Hop. Bir arada kötü son yapayım ya. Kötü son da özledim. Normalde kötü son yapmıyorum ama. Normalde hep iyi son giderim. Aha, evet. Aha, evet. Tamam. Evet, evet, evet. Tamam. <laughs> 10 taştan 9'u onları itmeni öneriyor. Kompliment. Hayır. Oğlum nasıl yedim ya? Hayır. No. <laughs> No. Saldırmıyoruz. Hello. Hayır. Yok yok. Hadi aşağı yok benim. Hocam. O zaman buraya geçmeye çalışırken cam çekişi ben direkt ezberlemişimdir ve kaç yıl geçmesine rağmen hala ezberimden çıkmamıştır. <laughs> Abi ne kadar geçti be? Yıl falan oldu mu? Olmuştur bu. Abi speedrun mı yapıyorum? Ne yapıyorum ben? Speedrun gibi. Evet. İlerle lan, geç şuraya işte. Aa, orada kal. Kal dedim sana. <laughs> Kompliment. Ama bu hile hocam, bana ne? Dur, elim alışmadı benim daha. Bahaneleri. Bak. Merhaba Napsalak. Napsalak. Bu ilk boss sayılabilir mi acaba? Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Flört. Çok güzelsin. İyi bir hayalleşsin sen. Ben yanlışlıkla trade etmiştim ya. Aa. Aa, <laughs> giriyordu bir şeyler. Bir şeyler giriyordu. Girdi. Girdi. Gir. Aa! Yeter. Hocam tamam işte. Cheer yapmam lazım. Yani cheer yapıyorum onun 2 saattir. Bana giriyorlar.
Let me try. Yukarı doğru ağla. Aynen. Hadi yapabilirim. Evet, çok güzel. Bayıldım. Kafama gelseydi var ya. <laughs> 8 canım var. Hadi bay bay. Altı coin'im var. Geleceğe yatırım yapacağım hocam. Ya bir tane daha. Ya of. Bir tane daha gold lazım bana. Dur şuradan bir kaydedebilir miyim? Canım fullensin en azından. Tamam. Hocam. Artık alabilirim. Hocam önemli, geleceğe yatırım aldım. Normalde şunu da alacaktım da bu pahalı birazcık. Neyse, tamam. Oyunun başı için en azından. Başında info. Ne? Hello. Tamam. Klik. Ay, şeylere gitsem mi acaba? Vegetoid. Doğru hatırladım lan değil mi? Aynen. Nasıl? Hatırlamayı beklemiyordum. 2 saat düşünüp de bulamam bu kesin adını falan diyordum. Vegetoid. Aa. Merhaba Vegetoid. Ay, ay. <laughs> Dinner. Şimdi bunlar bizi sanmayacak ya. Geldim ya. Hayır. 2 saat her tarafta bunlardan çıkacak şimdi. İzle gör. Vegetoid. Yok tamam. Ay, merhaba. Uçabiliyorsun. Bay bay. Merhaba. Vegetoid. Dinner. Bana aldım. Hayır ama tamam. 11 gold'um var. 2. Bir Geri kaydedebilir miyim? Ah, Let's don't come. Bunlara bulaşmıyoruz. O şeyde ilerideki, belki yine spoiler. <laughs> Bu yüzden dedim gidin diye. İlerideki o neydi? Turlap değil. Diğer. Aa, oranın adını unuttum. Hotland'ın ilerisindeki o kısımdaki değişikleri <laughs> bulaşıyoruz. Bunlara pik yapıyoruz. Bunlar can tutuyor. Niye bilmiyorum. Onlara bulaşmayı seviyorum. Bulaşmadan işte. Bir de canavarlar ne yapacağımı falan da ezberledim yani. Biliyorum. Hani ikisini birden aldım bu arada maşallah. Hoppa. Aa dur, yanlış. Heh. Cover. Şu aşağıdakiler eğlenmiş midir? Eğlenmiş. Hadi gold kasalım bari, ne yapayım. Dinner. Eat your greens hemen. Yedim. Aha. Tamam. Yedim diyecektim. Hiç Türk değilmiş. İlerleyen yerlerde o kadar yani sanmayacaklarına o kadar eminim ki. Burası bir şey. Bu muydu? Evet. İkilik sistemin bu muydu? Ya ya. <laughs> Ya bir tanesi öyle bir şeydi de. Bu. It's down. Niye böyle bir ses yaptım ya? Dur. Hocam. Tamam. Salın beni artık bu ikili. Bu sefer de bu ikili salmıyor beni. Evet. Bunda yanıltmaca yok. En azından. Burada şey yok tek.
Yeter. <laughs> Bu muydu? Yes. Tamam. Ben şeyden hatırladım. Her seferinde buradaki gibi hatırlayıp buna tıklayıp sonra düşüyordum falan. Bu sefer doğru hatırladım bak. Nasıl bilmiyorum. Bu arada ben iyi sonunda bile gidip şu oyuncak bıçağı falan etraftan şeyleri topluyorum. Çünkü bunları Temp Shop'ta satıp para kazanırız abi. Beleş para işte. <laughs> Ay, nasıl geldin? Gelirim ben. Bir de ne olur ne olmaz belki biraz hasar şey yapabiliriz ama bu oyuncak bıçak zaten fazla bir şey kazandırmıyor. Dur bakayım atağına. Take knife. Knife. Atak 3. Made of plastic. Tamam. Bir boka yaramaz. This is it. A room of your own. I hope you like it. Tabii ki severim. Ya. <laughs> Tatlı. It's something funny. Make yourself at home. <laughs> Tamam. Direkt uyusam mı? Ece. Kontrole gidelim. Dur bir kaydedeyim. Ne kadar olmuş? Dur. Kaydedemiyorum. Her seferinde bunu yaşıyorum bu arada. 20 dakika olmuş. Bence bugünlük bu seferlik yeter. <laughs> Öyle değer. Sweet dreams, iyi günler annem. <laughs> Hadi gideyim uyuyayım da orada bırakayım. Hoppa. İyi geceler. Heh, doğru, buna tıklıyorduk direkt. <laughs> Neyse. Bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.